Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Polonya, Avusturya, Floransa serimizin dördüncü bölümüyle sizlerleyiz. Burgundy bayağı toplamış. Hollanda'yı komple fethetmiş anasını satayım ya. Vassalıydı ya. İngiltere Scotland'a falan girmemiş ama İrlanda'yı bir nebze toparlamış. Scotland'ı da halleder. Fransa İngiltere savaşı yüzyıllık savaşlar başlar. Ee, Avustralya Almanya vurma mücadelemiz devam ediyor. Polonya ile Lay Lay Lom serimiz devam ediyor. Herhangi bir hedefim yok. Yani devletlerin önünü kesmeye çalışıyorum. Floransa ile İtalya vurma hedeflerimiz de bir bir gerçekleşiyor. Şimdi koalisyonumuz yıkıldı ve koalisyonun yıkıldıktan sonraki evrede e, ilerleyen dönemlerde daha da güzel şeyler yaşanacak. Fatih Manpower'ın on altı K. Hmm.
Acı var var. Bayağı var. Ordu basındaydı da o yüzden azaldı. Ben gemilerimi de çoğaltıyorum.
Abi
Ticaret gemisini özellikle. Deli gibi para kazanacağım. Ve koalisyondan üç dört tane devlet var hala çıkmadı. Deli ediyorlar beni.
uuu, ne kadar güzel.
Bir savaş yapacağız mı herhangi bir savaş?
on bir istiyor. Hacı Venedik'te savaş mı?
Hayır hayır. Herhangi bir savaş.
Herhangi bir savaş. Yani mesela şöyle bir şey var mı? Ee, Venedik'e değil de atıyorum bir A devletine savaş açınca Venedik geliyor mu?
Hacı ondan kolay ne var lan? Bakalım. Knight ve Castle diyor. Hacı o yok gibi ya. Bakıyorum da. Ceneviz'e bir tane production.
Knight'ları açarsan geliyor da Knight'lara nereden savaş nedeni bulacağım?
Hani biraz zor gibi de. Trent'e savaş ilan edersek Venedik geliyor.
Açabiliyor musun?
Hacı trade dispute açabiliyor. Abin açsın oğlum onu ben niye açıyorum?
Doğru.
Abinin sınırı var.
Abi Trent'e savaş açabiliyor musun?
Kime?
Var. Trent. Hemen Venedik'in üstü bak. Ha. Claim at oraya.
Hocam bir bak bakayım.
Oo, abimin koalisyonu var hacı.
<laughs>
Açarsa eksi birinci Dünya Savaşı çıkıyor dönemlerde.
Dünya bana girer.
Abi abin ne yapmış lan öyle?
Eksi biri oğlum adam şş, ülke var, kalmamış, ülke kalmamış.
Hacı abin yanmış.
Bir dakika, ben abimle bir alliance'yi sonlandırmak istiyorum. <laughs> Nüfus müdürlüğüne yarın da gidip şey yapacağım. Abi isyan var senin Balkanlarda. Valla Teotonik orduya dalayım. Livonya orduru vasal alayım. Vasal alayım. Da şey fazla ya.
Oh ticaret olması geçti. Şey. Oğlum ya Ragusa'dan Venedik var ya Ragusa'dan bir para çekiyor. Felaket bir şey.
Hazır şeyimiz varken niye burayı fethetmiyorum? Param hala tutmadı mı la? Buna nasıl arayı güçlendiririz? Para atarız.
Anneksi. Annexe bro. Okuttum bro. Diplomasinin anasını belleyeceğiz ama ya. <laughs> Neyse önemli değil. Tedora'yı da anneksleyelim de anasını satayım. Bir bokumuza fayda olur mu ya? Hacı sence Tedora'yı anneksleyeyim mi?
Annex hacı.
Poland e, Tirnova'da şey kazanıyor. Sana. Ya annekslesek işimize yarar mı ya? Şimdi Litvanya'yı almadan orayı annekslesek ne bokumuza yarayacak? Ama şöyle de bir şey var. Oradaki abi anneksliyorum ya. Yürü yürü.
Hacı Annex, Annex de ya durabilir. Annex verebilirsin. Tamam mı? Sana kalmış oğlum.
Oy on iki sene boyunca diplomatik puanımız boku yiyecek. Ya niye biliyor musun anneksliyorum? Normalde annekslemem de. Abi diplomatik puanı azaltıyor fazlalıktan. Aslında annexleyemeye de bilirdik. Artı bir gelecek şimdi. Force limit değil de manpower abanabiliriz.
Offensive idea. Daha bitirmedim mi offensive? altı altı yapmış. altı yedi altı altı.
Ya şu entegre gerçekten o Litvanya'nın elli şey var. Ben yirmi yılda fazla toprak kazanmam lazım. O zaman mecbur annexleyeceğiz. Ee, bin dört yüz. Tamam ama önemli değil. on pro önce daha almamız lazım. Nasıl alalım oradan? üç, altı. Moldova'dan da alacağız. on pro. Kurtarırız ya, önemli değil.
Burada.
Kurtarır o. Bariye'de falan da alırız o zaman. Bohemia'dan toprak alırız.
Hacı benim prestij hiç dolmuyor lan.
Ne acı?
Benim prestij hiç dolmuyor. <laughs>
Acı dolmayabilir. Ee,
Neyse Boğanları bitirdim. Ya şey gitmiyor.
neye gidiyor bizim? Annexlere gidiyor. Bir de Fedora ile aramızı iyi tutmaya gerek yok abi.
Koalisyon dağılmadı var ya.
Allah. Toprağa da bir claim atalım.
Milan. Venedik'e de gireceğim.
Moskova Novgorod'la savaşıyoruz.
Aa, Venedik'in yanında Kastil gelmiyor lan. Safa, Venedik'in yanında Kastil gelmiyor.
Ne oldu hacı? Gelmiyor mu?
Ha.
Alalım hacı. Kim geliyor?
Hacı e, Knight geliyor, Constant geliyor, Augsburg, Milan, Bologna ve Salzburg.
Ha, boktan boktan devletler ya. Boktan boktan devletler hacı.
Eğer Bologna diye bir devlet var, benim koalisyonu çağırırsan yüz sekiz bin oluyorlar. Abim gelmezse ölür koalisyon.
Hacı bu savaş... Abimle halledersiniz herhalde. Benim bu savaşa bir katkım olmaz.
He. De abim toprak alırsa nanay.
Hayır, bir şey olmaz lan. Zaten Venedik'i tek seferde fethedemeyeceğiniz için bir daha savaşacaksınız.
Lan mevzu o değil. Abi ben zaten Venedik'ten şu an çok toprak almama gerek var mı? Düşüneyim bir.
Daha İtalya'daki toprağı alacaksın.
Hacı şeyi iki tane toprak alacağım. Neydi? Po Valley var ya.
Evet.
Po Valley'de toprak almam lazım. Ama orayı nasıl alacağım?
Zaten orayı alacaksın. İki tane alacaksın oradan. Bir de İtalya'nın içinde var.
Hacı sıkıntı şey işte. Benim bir tane korum var şu an. Onu bir almam lazım. Tamam Venedik'e iki savaş yapsak yeter ya. Ben şu bir savaşta bir tane toprak alacağım zaten. Başka almayacağım.
Ya şöyle bir şey var. Venedik'in ticaretini biraz ele alırsanız bir de ee, şu Osmanlı'nın Osmanlı'nın Goresi olduğu topraklardan birkaçını alabilirseniz süper olur.
Parasını alırsak yeter işte.
Çünkü Osmanlı'yı engellersiniz orada.
Hacı onlar zor ya.
Yani.
Bilmiyorum da bakalım da zor. O zaman dalıyorum şeye Venedik'e.
Dal hacı dal.
Tamam abimi de çağırıyorum. Direkt Venedik'ten giriyorum. Tamam bir saniye.
Abi sen şaka mısın ya?
Direkt- Ya bilmiyorum koalisyonun dağılmasını beklesem mi? Bir iki seneye dağılırlar gibi duruyor. Hadi biraz daha bekleyeyim de öyle dalırız ya.
Oğlum böyle bir mantık yok ya. Sen sen şaka mısın ya?
Mantua.
Bu yine gidecek ya anasını satayım. Ne farkı olacak? Abi vazgeçtim. Tedora'yı annexlemeyeceğim ya. Şeylerden ee, ne deniyor ona? Parlamentodan bir tane diplomat aldıydım. Parlamentoda on yıl sürüyor ya. O gitti. Annexleme de bitti anasını satayım. Şey oldu. Aa, Moldova'yı ele geçirmişim. Süper abi. Hangi isyan abi?
Ben var orada.
Ya, yirmi üç bin.
Burgundy'den dolanacağım tabii.
bin beş yüz yirmi beşte mi o?
Hadi benim bu koalisyon bir dağılsın da ondan sonra Patak'ta dalacağım nereye.
Bir ticaret gemim oldu. Yaşasın. Nazar değdirdim anasını satayım. Ticaret gemim olduğu yere isyan çıktı. Oy.
Kafa.
Buyurun.
Oğlum senden bir para çalıyorlar var ya. Üf.
Kim alıyor lan?
Abinin Trade Center'a dört nokta on duka gidiyor.
Hacı bana Hungary ile Moskova şey atmış. Ambargo atmış. Ben de onları atayım mı?
Atacı. Benden Allah'tan para çalan yok ya. Ben her yerden çalıyorum diyorum.
Abi bir, lütfen rica ediyorum. Hungary'ye hepiniz şey atabilir misiniz?
Yapayım abi.
Sen müttefik misin? İçimizdeki hain abimmiş.
Oğlum adamın ordusunu izliyorum Allah Allah. Düşmanımı yakın tutuyor.
Ne yapıyor? Arka sokaklar mı izliyor?
Ha.
Mümkünse şu an savaşmayalım. Sen halletme.
Hangi isyanda? Ha, yirmi üç K mı?
Yani Burgundy'nin içinden gözdürüyorum anasını.
Niye öyle şey alamıyorsun askeri şimdi?
Yok yok. Herkes.
Abi hepsi koalisyonda bir zahmet de küssün ya.
Production alınabilir. Hacı ekonomik idea mı alsam? Yok yok değil. Trade'de ne geliyor?
Hacı bir dakika, sen ne ideası al biliyor musun?
Ben trade aldım. Ekonomi mi alsam yoksa
Trade aldıysan güzel. Ee, ama şey alabilirsin. Bir dakika, ekonomi e, değil de
hacı şey alabilirim. Infrastructure da alabilirim. State management'ı azaltıyor.
um, hacı A D M ihtiyacın varsa Administrator ideası da alabilirsin.
Construction Admin ne işe yarıyor ki? Hacı ne, core creation falan veriyor da ne yapacağım ki ben? Hiçbir mantığı yok. Ben ticaret ve üretimle geçineceğim.
Abi ekonomi ideası almak da mantıklı. Senin zaten mevzu ticaret ya.
Hacı bir de ben trade aldım ya. Bu trade efficiency ve production efficiency'ye yüzde on buff aldım. O bayağı iyi. He, ben gideyim trade aynen ya. Ben ekonomiye bir çökeyim. Biraz zor kasarım ben onu da. Kasıyorum da.
Götland'ın burada niye Kore'si var lan? Biz gayet isyancı.
Ulan ne koalisyonmuş. Dağılmadı gitti var.
Benim donanma ölmüş anasını. Kızıma tüküreyim böyle işin ya.
Yapma ya. Orada isyan çıkmış.
Fedora bin beş yüz yirmi beşte benim elimde hacı arkadaşlar. Sakin olun.
Büyük gelişme.
O Fatih'den güzel oldum lan he.
Harbiden çok çok farklı olmuş.
Değil mi böyle bir avuçluyorum.
<laughs>
<laughs>
Yılanlı malanlı bir şeyler olmuş.
Ama fena da o güzel git güzel gittik ya.
Ay,
Şimdi ben ne yapacağım? Volgas'ı da alacağım. Ben Volgas'ı da alacağım. Sen sakin ol.
enflasyon olursa
Olmaz, asker ordu bastığımız yok. Ya aslında asker basabiliriz de. Asker bassak ne olur?
oha.
Oh, stability artı üç acı.
Mükemmel.
Ülkemizi bu kadar iyi yönetemek için otuz bir Mart seçimlerinde adayım arkadaşlar. Daha konuşamıyorum anasını satayım. Nasıl aday olacağız da.
Aa,
Ogur'u bitirebiliriz ya. Biraz over exchange. Ha, ticaret gemim vardı benim. Havada geziyor anasını.
Bağırdım efta.
Şu Kırım'a gönderebiliyoruz bu adam. Öldü mü? Niye?
Gemilerim battı.
Sen yanlış yapmışsın. Orada otonomiyi arttıracaktın.
Gemilerim mi battı? Ne yaptın oğlum? Nasıl bat?
Donanmayı bak dolandırınca tabii donanmayı
Burgundy'de bir dinlendireydin bari.
Oğlum neydi sen?
Ya çıldırırsın ya. <laughs>
Ne oldu?
Abimin donanması batmış savaşmadan.
<laughs> Nasıl oldu oğlum o?
Lan ne bileyim oğlum, İngiltere'nin o den- meşhur denizlerinde nasıl batırabildin la abi?
Ha, şey, neydi onun adı? Bir şey yetmiyor ya. Range yetmiyor ya, o yüzden bak.
Knight'lara Osmanlı daldı. Venedik Savaşı mı başladı? Abi Osmanlı Venedik'e girmiş.
Yemin etsene.
Ya girsin, ne girsin abi? Adam alacak Osmanlı Venedik'in
yapacak bir şey yok.
Abi Kastil geliyor ama.
bütün topraklarını. He?
Kastil geliyor.
As abi ya gitti, savaş gitti. Osmanlı güçleniyor. Benim Göteborg'um altmış iki bin ordusu var adamın. altmış üç K'da manpower var. Boku yedik.
Ya hacı benim koalisyon dağılsa ben dalacağım. Aman bir dakika.
Hacı öyle böyle boku yemedik ama.
Ne
Öyle böyle boku yemedik.
diyeceğim hacı tek yapacak. Niye hacı lan? Hani lan lan. <laughs> O ne oğlum?
Ne hacı?
Oğlum biz buna yeneriz lan, sıkıntı yok.
Aynen kanka.
Yeneceğiz yeneceğiz, sen sıkıntı yapma.
Ha, ne sıkıntısı yapacağım, en fazla tecavüz edecek ha sonra Yeniçerileri.
yirmi yedi bin ordu var Safa. Üstü de yok.
Benim bir K vallacıya da bak.
Vay lan, Osmanlı Venedik gemisini dövüyor mu falan?
Osmanlı Venedik gemisini dövüyorsa boku yedik arkadaşlar.
Yok yemedi hacı. Ee, yemedi.
Oğlum ticaret gemisi yenilsen olur yenilmesen olur. Asıl gemileri şeyde.
Hacı ikisi de ticaret gemisi. Ticaret ve bir tane galey var sadece.
Hacı adamın bir dakika dört tane heavy ship'i var. Bir dakika bakacağım. beş tane heavy ship'i var. on beş tane de galleyi var. Venedik'in neyi var? Galleyi yedi, heavy ship'i beş.
Hacı bunun çok trade şeyi var ya.
Abi Fatih biz iyi ilerledik de Osmanlı çok iyi ilerledi ya.
Ya hacı şu koalisyondan kurtulsam var ya ben de çok iyi ilerleyeceğim de.
Ben dedim bak Osmanlı'ya erken girelim. Benim Korelerim de var.
Hacı Venedik değil de Memlük'e girdiği zaman direkt girelim ya.
Mem bu arada Memlü'ye girdiği zaman ben savaşı açıyorum he. Benim Koru falan var.
Tamam tamam ben de gelirim.
bin beş yüz üçte hacı bin beş yüz üçe kadar açmazsa mecbur açacağız. Korem gidiyor.
Tamam tamam sıkıntı değil. Hadi o zamana kadar mecbur savaşacak Osmanlı.
Bak benim Litvanya'da otuz bir K ordusu var. Benim Litvanya elemanının.
Bende yirmi yedi K var. Sizde yirmi iki K var. yirmi. Abimde kırk K var. Abim parayı biriktirir, paralı asker. Hepimiz bir yirmişer de paralı asker alırız. altmış benden, abimden çıkar. kırk üç senden çıkar. Oldu yüz üç. yirmi benden çıkar. kırk yedi. yüz elli. Litvanya yüz seksen falan derken. İçinden geçeriz ya yüz seksen K'yla.
Geçeriz geçeriz, sıkıntı yok.
Zaten yüz elli K biz kendimiz altmış K Osmanlı'yı yeneriz diye düşünüyorum birleşip.
Abi yeneriz ya.
Öyle bir inançlı söyledin ki.
Hele İstanbul'a gelip onu bir düşürsek tamam zaten. Benim yüz disiplin var abi. <laughs> Biraz böyle yeneriz gibi de.
Hı hı.
<laughs> Manyağın var ya, çok fazla disiplin var.
Abi Osmanlı'nın e, komutanı kötüyse yeneriz. Komutan iyiyse hiçbir ordu denk getiremez.
Hacı disiplini yüz beş.
Ya ben bunu neye bastım ya?
Morali dört nokta on sekiz. Tamam mı? Profesyonelizm var.
Ben castle bastım bir yere de acı.
Yani,
Bir dakika. Buraya basmadık.
Allah'ın salak çocuğu. Burgundy de saçma sapan devletler için beni çağırıyor ya. Deli olacağım.
Ben nereye castle bastım?
Abi isyanı bastıramıyorum.
Demiyorum oraya ya.
Demiyormuş oraya.
Allah Allah. Dur bakayım ben gidebiliyor muyum?
Maya bay ettim yine gidiyor.
Buraya bastık.
Yok la, ben de gidemiyorum. Yani gitmek istesem gidebilir miyim?
Her yer alması lazım.
Abi savaş çıkar orayı alırlar.
Aslında giderim de. Bugün geri zekalıyım yani. Aa, bu arada Yavuz abi bir şey geçirsene. Holy Roman Empire açıp ne deniyordu?
Buraya Roma Empire açıkmış abi.
Reform geçirsene.
Neyi geçirsin hacı orada?
Acı, zaten bir tane geçirebiliyor şu an. Call for Rifle bilmem ne bilmem ne böyle şey.
Nereden geçiriyorlar?
Hacı Holy Roman Empire'ın ekranı var ya, orayı açacak.
Evet.
Oradan şey var. Reforms bölümü var.
Reform bölümü var. Şu artı mı abi?
Hiçbiri açık değil. Hepsi renksiz.
Aynen.
Açık değil diyor.
Bir tanesi açık var. Bir tanesi açık ya şu an.
Biri,
elli tane şeyimiz var.
Abim de açık değil valla.
hiçbiri açık değil.
Ha benim dört tane daha gemim olmuş. Ay yavrum Moldavya'dan gelmiş. Ay koçum gemilerimi görüyor musun gemilerimi? İki tane kohum, iki tane de galleyim var.
Adam.
Osmanlı Venedik'i geliyor. Az kalsın bize. Az kaldı az. Bize Osmanlı şerbeti içirecekler. Hungarya'da dalarsa dalıyor muyuz?
Ama korktum.
Hacı bir yerden alacağız artık. Pek yapacak bir şey yok.
Pardon, Hungarya'ya dalarsa abim ayrı giriyor.
İşte benim şu koalisyon abi papalık papalık niye çıkmıyor ya? Yemin etmişler. Bana yardım eden olsa var ya ben bunlara dalarım da. altmış beş bin ordu getiriyorlar. Vurgun geri zekalı. Burgundy'yi çağırdım. Savaşa geliyor. Bu geliyor.
Abi Osmanlı'nın manpower'ı iki iken girecektik. Bundan sonraki manpower'ı biter mi? İmkanı yok.
altmış k.
Bu adamın manpower'ı bitmesi için.
Power lazımsa salayım sana. Benim çok.
Yok abi var manpower'ım benim de vardı. otuz üç K manpower'ım var da. O adamda manpower biter mi? Bitmez. Bitmez.
Hayır ya.
Teotonik orduyla Volgas'ta dalacağız. E, Volgas'ta hemen. Amacımız buradaki e, denize ulaşmak olacak. Volgas'ın gemisi var mı? Gemisi var. Ha, Göt kadar devletin on iki gemisi var.
Yeter artık. İsyanla başlayacağım. Osmanlı askeri geçici izni attı. Yürü git lan. Oha Osmanlı'ya bak. Oğlum adam her yere çıktı lan. <laughs>
Arkadaşlar siz Osmanlı'yı fazla küçümsüyorsunuz he.
Hacı adam Venedik'e çıkıyor.
Oyunun en güçlü devlet de bin beş yüzden sonra isyanlardan oynanmıyor ki.
kırk beş donanması var.
Bu arada bin beş yüzlerde harbiden iyi isyan çıkacak.
Bak,
yirmi.
hacı dört heavy ship. on iki trench ship. on dört galley. Bu ne abi? Top, belki toprağı bana verir lan.
Gitti güzelim.
Aram nasıl? Baksana. Abi bugün de savaşları bitireceğim diyor.
Beyler topa geçen var mı?
He?
Topa geçen var mı?
Yok mu ben?
Top yedide mi açılıyor?
Aa sen geçmişsin Fatih.
yedide açmıyor.
He geçtim zaten.
Top üretiyor musun? O üretmiş adam top.
He ürettim dört tane, beş tane.
Hacı at üretmeyin ya. Vallahi bilmiyorum, cahilce konuşuyor olabilirim ama at bir boka yaramıyor ya.
Atma. Hacı boş ver oğlum. Borde morde değiliz biz.
At bir boka yaramıyor ya. Zaten topa geçeyim, atlıları öldüreceğim komple.
National Tax Manpower veriyor. Alırız abi.
Bir tane. Ya aslında alabiliriz. Force limiti arttırabiliyor. Vasal alan bir adamız aslında. Otonomi. Abi otonomi bizim fazla düşüyor mu? Ona bir bakalım.
Abi bunlar niye çıkmıyor koalisyon ama çok sıkıcı. Ha Safa ne iş yapıyor şu an?
Ben mi?
Evet.
Hayır hayır takılıyor.
Ya bekliyoruz ya.
Hacı benim bir koalisyon mevzusu var da o adamları bir savaştan çıkarayım.
Hacı imkanı yok. Onlara dalarsak boku yeriz boşuna.
Niye lan oğlum?
Hacı saçma bir savaş olur. Bu kadar bunca yıl beklemişken.
yedi sekiz bin kişiler var.
Hacı bak bunca yıl beklemişken girip manpower'ımızı azaltıp on yıl geriye gitmenin bir anlamı yok.
Oğlum mevzu men, manpower azalt neyse. Abi çıkın hadi ya. Vallahi çok sıktı ya.
Ee, ekonomi alsak olabilir ama idiyesi alıp buralardan.
Burgundy gelse Burgundy ile dalacaktım. Manpower
Abi ekonomi mi diploma mı ya? Diplomat. Diplomat. Vassalım var.
Vassalım falan çok sıktı.
Diplomat alacağım.
Diplomat I D atlayabilecek misin?
Hacı atlamam lazım çünkü benim vassalım çok. E, Litvanya'yı da entegre edeceğim. Diplomat gidecek. Sonra yine bir vassal alsam boku yiyeceğim. Ekonomi ideayı da bir sonrakinde alırım. Benim şu anda diplomat ihtiyacım var.
Şey geçireyim mi kanun?
Abi açılmış. Geçirsin Fatih kanun.
Ha, geçirsin geçirsin.
Geçir abi.
Ayrıca Construction Cost ve Development Cost verecek. Mesela otuz sekizdi benim, otuz altıya indi. Santa Marina'yı dikersen Prestige ikiye azaltıyor. Dual Markası kalındır.
Onu Knight Rodolf'lara savaş.
Evet Venedik için.
Ne oldu?
Tamam işte Venedik'in eline veriyor.
Venedik fena değil ya.
Venedik'i dövmedi Venedik'e.
Ama ana karasına çık. kırk bir kavurdusunu boşuna bekletiyor.
Oha oha. Bunun manpower'ı çek lan biraz lan. elli dört bin. <laughs> Oğlum yetmiş K vurdu ne ya? Manyak herif. Abi Orhan iki geçmiş. Padişah'a baksana altı dört üç iki.
Orhan iki.
Bir de benimkine bak. iki üç bir.
on tane light ship olsun diyor. Tamam light ship alabilir miyiz ya o kadar? Light ship şey değil miydi? Aley değil mi? E, yapmam ya.
Hayır. Ticaret gemisi.
Saçma abi ticaret gemisi.
Venedik Osmanlı'yı tokatlıyor aşağıda.
Tamam Gdansk'a workshop yapılabilir. Bundan yapalım. Görev neydi abi?
Karaman hem Osmanlı ile hem Memlük'le müttefik. Kendi götünü nasıl kurtarmış?
Hakikaten lan.
O da iyiymiş la abi harbiden.
Biri dövecekler onu ya.
Ben ezelden beri Türk yaşadım, Memlük yaşadım.
Aa, Osmanlı, Osmanlı Venedik başkentine çıktı. Za.
Boku yedik. Geliyor gelmekte olan beyler.
Aşağıdan Venedik.
Ha mevzu Venedik'in toplaması değil. Venedik'in bu savaşta yenme imkanı yok abi. Osmanlı'nın manpower'ı var. Ha bizim de var. Ama ben kendi götüme güvenmiyorum. Onlar iki daha büyük. Daha sağlam. on yıl kaldı. Aa on yıl içinde benim toprak almam lazım. Hemen şu toprakları e, abanacağız. Oradan dört toprak alsak. Oradan gelecek. Benim toprak almam lazım abi. O zaman burayı komple alacağız. Değil mi abi? iki, dört, beş, yedi. Tamam ya alıyoruz. Tamam buna da alırız. Götümüzü kurtarırız. Neyse burada da videomuzu noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada olan linkten Discord'umuza katılabilir ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Roland'a az bir şey kaldı. Bunu da arttırdıktan sonra yapacağız. Workshop yapıyoruz. Bitmek üzere zaten o da biter. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.